İki çift sözünle dağla yaramı. Bir başka ateşle yakmak istemem. Bakışların ile yak sigaramı. Gözlerinden gayrı çakmak istemem. Ben dağın olayım, karım ol benim. Bir kızıl elmada yarım ol benim. Toprağın olayım, darım ol benim. Yabanı, yabanı besleyip bakmak istemem. Amenna. Mühür de hüküm de senin. Doğuştan bir peri saklıyor tenin. Ecesi değilsen sen bir ülkenin, krallık tacını takmak istemem. Kafesimi açsan, salsan da gitmem. Sen yoksan cennete tenezzül etmem. Birlikte sürünsem bunu zül etmem. Sensiz nirvanaya çıkmak istemem. Dizimde dermanım, yürekte harım. Olmaz sana asla bir ahuzarım. Kölemsin diyorsan ona da varım. Güzel hatırını yıkmak istemem. Ey benim gönlümü yıkayan nehir! Yoksan gurbet olur doğduğum şehir. Dudağın dokunsa ballanır zehir. Yanında, yanında bir lokma ekmek istemem.
Ah ağzımın tadı, çayım, şekerim. Bir yudumun için boyun bükerim. Dert olsan, dert olsan bir ömür seni çekerim. Ben kendi nazımı çekmek istemem. Ben kendi nazımı çekmek istemem.